Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biz bir aksiyon çekiyoruz ne biliyor musun? Çünkü arkadaşlar gece videosu.
Evet arkadaşlar. Kanalımızın benim suratıma tut. Tamam bırak ışığı. Benim suratıma doğru tut. Enes kamera gözüküyor mu bir bak.
Gözüküyor gözüküyor.
Tamam arkadaşlar. Bugün geceleyin yani akşam gördüğünüz gibi akşamleyin gezeceğiz.
Bakın arkadaşlar akşama.
Saate göster, saati göster. Feneri kapat.
Arkadaş saate bak.
Dur, telefonu sana hareket ettirme. 23'e 02 geçiyor. Yani saat.
Arkadaşlar başımıza bir şeyler gelebilir. Değil mi Efe? Başımıza belki köpek falan çıkabilir.
Arkadaşlar saat 11'e 3 geçiyor. Saat 11. Arkadaşlar bilmiyorum.
Saat
Köpek falan çıkarsa direkt videoyu durdururum. Bu arada 31 abonede kanalımıza güncelleme geliyor. Haydi videomuza geçelim.
Hadi gel.
Arkadaşlar bu arada tek bir sıkıntı var. Sadece dolaşacağız videoyu. Ben kameramanım. Sadece videoyu dolaşacağız. Öyle yalancıktan beter böcek gibi diyeceğiz ki aa şurada bir şey vardı, aa burada bir şey vardı demeyeceğiz. Adam gibi çekeceğiz. Haydi Enes. Yolunu göster. Zaten arkadaşlar bu arada babamı görürsek, hani babamı görmeden direkt bir şekilde babamı görmeden, babam kahvede, babamı
Arkadaşlar sessiz olun yoksa babam duyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar yüzümüzü görmeyebilirsiniz. Ama telefon ışığını derken Enes ışığını kapat telefonu. Telefonun ışığını yanlarımıza taş da aldık köpek çıkarsa.
Gözükmüyor.
Enes telefon ışığını kapat. Enes telefon ışığını kapat. Kapat kapat kapat. Kapat. Mobil veriyi kapatma. İnterneti niye kapattın? Mal zaten internet falan çekmiyor. Hah kapat telefonu. Aa, kapatsana. Ekranı kapat. Tamam. Dur dur. Gel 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 gel. Arkadaşlar şu anda gel. Şu ışık sayesinde göster. Şuraya gel. Bir şey konuşacağım. Arkadaşlar bu arada yukarı çeşmeye gitmeye çalışacağız. Biraz konuşmam lazım. Sessiz konuşursam ses gelmez. Arkadaşlar yani yukarı çeşmeye gitmemiz için babamın kahvenin önünden geçmemiz lazım. Ama babam bunu bizi görürse o zaman direkt eve sokar, video tamamlanmaz. Arkadaşlar babamı görmeden direkt yukarı çeşmeye ulaşmamız lazım. Orası da biraz uzak. Hiç kimse bizi görmemesi lazım. Hiç kimse. Arkadaşlar sessiz. Oralar köpek dolu. Babamın orada da çok diken var. Bismillah. Arkadaşlar nasıl gideceğiz bilmiyorum yukarı çeşmeye.
Sessizce gideceğiz arkadaşlar. Biz gittiğimizde yukarı çeşmeli olacağız. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Kanalımıza abone olan kişilere ben de abone oluyorum. Şimdi videoyu durduruyorum. Video açtığımda yukarı çeşmeli olacağız. Bay bay. Kanalımıza abone olun. Arkadaşlar yukarı çeşmeye gidemiyoruz. Çünkü oralarda çok köpek var.
Arkadaşlar orada biz de gitmeye çalışmıştık size söylemiştik.
Işık göster, yüzün görükmüyor.
Arkadaşlar ben demiştik biz size.
Kamera gözükmüyor. Yani sadece kendini doğru tut. Ha, öyle tut.
Arkadaşlar biz gidecekken tam da orada pitbull'la
Pitbull yani derken köpek.
yani köpekle Sivas Kangal orada uçuyordu. Birisi büyüktü, birisi küçüktü.
Tamam işte köpek.
Yani ortaydı.
Arkadaşlar biz sağ şuraya gideceğiz.
Hayır arkadaşlar bir de camiye gideceğiz.
Oradan sonra camiye gideceğiz. Sonra videoyu kapatırız.
Arkadaşlar çok özür dileriz ama biz yarın gitsek sabahleyin.
Evet, yarın sabahleyin gidebiliriz.
Ne olur he?
Oraya. Çok özür dileriz arkadaşlar. Yukarı çeşmeye yarın sabah gidebiliriz. Akşamleyin ben hem biraz korkmaya başladım. Köpeklerden korkmaya başladım. Yani bir köpek karşımıza çıkarsa eyvallah cennete.
Arkadaşlar ben bir tane baba arkadaş vardı. Onun bizi bu Sivas'la pitbull'u var. Onu bir üstümüze salsa nah yedik.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar.
Gel.
Ne için tamam dedin?
Hı?
Ha şey, videonun ileri kısmında için mi tamam dedin? Neyse hadi ışık tut. Bizim araba arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen içini göstersek.
İçini göstertemeyiz. Araba kilitli.
Hayır hayır.
İnanmayanlar görsün.
Arkadaşlar bakın.
Nissan.
Oha, el feneri inik.
Ne?
El feneri inik.
Ne el freni?
Gidebilir.
İçi görünmüyor. Neyse arkadaşlar, burası da çok köpekler dolu. Ama sizin için gideriz ileri.
Arkadaşlar
Sen ileriden gideceksin.
gidemem ben. O çünkü ileri gitsem burada
Orada hiçbir şey yok.
hayır vallahi pitbull var.
Pitbull falan yok ya. Pitbull derken yani köpek de.
İşte köpek var da ama kayış evi burada değil mi?
Mal mısın? Kayışın evi ta en aşağıda. Şu bizim arkadaşlarımız o yer var ya, onun biraz daha ilerisinde.
Telefon sen kulağa bir şey diyeceğim.
Kulağıma bir şey deme. Hadi gel gidiyoruz.
Sen de.
Gidiyoruz. Hadi.
Evet arkadaşlar. Gidemiyoruz oraya çünkü Enes orada bir köpek varmış diyor.
Arkadaşlar ben korkuyorum çünkü orada
Siz videoyu durmadınız. Yani biz videoyu durdurduk. Biz konuştuk. Siz yani sadece bir duymadınız bizim konuştuklarımızı. Konuştuklarımızı anlatıyoruz. Arkadaşlar şurada Enes ışık tut. Hemen orada bir ev var. Orada yatan bir köpek var. Bizi direkt parçalar diyor Enes. Bir keresinde peşinden kovaladı.
Efe, hani hatırladın mı?
O yüzden camiye gidiyoruz.
Yoksa biz
Camide bir şey deyip camiyi gezdirip sonra da ne arkadaşlar böyle işte.
arkadaşlar çok özür dileriz de ama o da sabah gidelim ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar içinde kalır.
Ha?
Arkadaşlar içinde kalır değil mi?
Evet arkadaşlar. Mesela sen diyorsundur ki ya keşke gitselerdi ama arkadaşlar onu da yarın gideriz derken babam, yani biliyorsunuz babam bizi görürse eve sokar. Video falan çektirtmez. O yüzden yani babam bizi görmeden bir şekilde oraya gitmemiz lazım. Yani videonun içine konuşmamamız için yine videoyu durduracağız arkadaşlar. Gizli gizli oraya gitmeye çalışacağız. El frenini şimdiden kapat.
Arkadaşlar size bir komik bir
El frenini kapat. El frenini kapat.
Tamam dur. Dur tamam.
Hadi. El frenini kapat. Bekliyorum. Kapat hadi.
Arkadaşlar
Kaç. Yemin billah.
mesela dedim.
Evet arkadaşlar. Eve geldik. Ben çok korktum. Kamera alındı mı bilmiyorum. Arkadaşlar inşallah kamera alınmıştır. Şu anda ben ağladım. Ama videoyu durdurmuştum. Arkadaşlar öyle köpek koştu ki ben durdurdum videoyu. Neredeyse durdurdum. Sonra eve geldim. Arkadaşlar işte böyle. Biraz köpek çıkmasaydı ben direkt devam ettirecektim. Köpek çıktığı için devam ettiremedik. İyi günler, sağlıklı günler, mutlu kalın, mutlu olun. Sabahleyin gideceğiz arkadaşlar. Bir daha asla ve asla geceleyin bir yere gitmiyorum. Konya'da gidersem giderim. Köyde asla gitmiyorum. Köpek benim peşimden kovaladı arkadaşlar. Enes bay bay.